Let's go. Go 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 go. Bu oyun içerisindeki itemlar e, mesela işte şu saç olsun. E, ondan sonra bu şeyler olsun. Bunlar bir daha gelmeyecekler. Maalesef. Onların zamanı oluyor bazen. P U B G e, bazı firmalarla, bazı yapımcılarla böyle şeylik yapıyor, ortaklık yapıyor. Onun sonucunda böyle skinler, böyle değişik şeyler çıkıyor. Onlar da süreli oluyor. Bunlar doksan gün süresi vardı. doksan gün içerisinde aldın aldın, almazsan gidiyor tamamen. Ya bizim skinlerimizden olduğu gibi mesela bizim şu tişörtümüz doksan günü vardı. Şimdi aldın aldın, alamazsan gidecek. Yani bir daha asla alamayacaksın. Bu da gitmeden önce bence almalısın. Ne kadar kötü bir loot ya. Okey oynayalım yedi altmış iki. Kazino hoş geldin. on sekizinci aymış. Hoş geldin. Light mi oynuyorduk biz? Geçen sene Steam bir K falandır anca. beş yüz level hesap. Ne? Abi P U B G Lite ya. Kıyamam ya. Millet bayağı bir Lite oynuyordu. Sonra ne hale geldi oyun. Bir anda patladı. Arkadaşlar şimdi P U B G'nin loot sistemini tek seferde anlatıyorum. Bakın. Bir binaya giriyorsunuz. Diyelim ki mesela bu, bu binaya girdiniz. Bir saniye. Şimdi diyelim ki mesela bu binaya girdiniz. Ne yapacaksınız? Loot lazım değil mi? Bak biz Allah canını almasın ya. Buradan bir tane kill aldınız. Tamam. Bu tamam. Ondan sonra biri size backstep attı. Sizin burnunuza, duvarınıza sıktı. Okey. Siz ona böyle çıktınız, vurdunuz kafasına iki saniyede direkt öldürdünüz. Çocuk ne yapıyor şu anda?
Ah. Bir şey anlatacaktım ne güzel. Geldi. Bütün hevesimi kaçırdı. Ya şu an amacın ne acaba güzel kardeşim? Şu an amacın ne? Niye campliyorsun ya? Niye ben bu oyuncularla aynı frekansta olamıyorum hiçbir zaman? Mesela şu an neden campliyor ya? Hani campleme sebebi ne? Çağırıp gidelim kanka ya. Kafayı yiyeceğiz yoksa. Ha, neyse. P U B G'nin loot sistemini anlatıyorum size. İçeri girdiniz binaya. Silahınız yok, hiçbir şeyiniz yok. Bu kanka. P U B G'de loot böyle bir şey. Ne lazım diye bakıyorsunuz. Mesela silah mı lazım? Arıyorsunuz böyle silahı. Bunların hepsinin lazım olduğu için ben bunların hepsini alacağım da şimdi. Anlatabildim mi güzelce? Bence gayet iyi anlattım. Ha, şimdi çıkarsın anca. Hasta la vista kanka. Çok güzel anlattım. Zemzem onuncu ayın kutlu olsun. Selamünaleyküm demiş. Aleykümselam kardeşim. İyi yayınlar demiş. İyi seyirler canım. Bir de üstüne Asensio bin dokuz yüz beş. O kadar bit attıktan sonra bir de üstüne abone olma, o, abone olmuş. Hoş geldin. Teşekkür ederiz. Kesene bereket. Kahve. <laughs> Eyvallah Filiz. Teşekkür ederiz. Çok güzel anlattın. Yapıyorum bu sporu ya. Aha. Aa kanka gitme orada bir yere dur ya. Airdrop! İlk defa! Ömrümde ilk defa airdrop buldum! <laughs> Ben geliyorum.
Abi mermi varmış, onu da tek attım. Backstep yedi çocuk. Za. Agresif bombam sıfır. Kanka bir bak bakayım. Za. <laughs> Buraya bir tane şey atalım ya. Lazım kanka. Şimdi o, o yukarıdaki çocuk bana smoke'un içerisinde tek atarsa ben bugün daha oynamam. Atamaz. Şimdi çünkü aldım çünkü kaskımı. Ne lazım burada şimdi bana? Bunları alırım. Bunu sevdim. Pompalı lazım mı? Ha, tabii ki de lazım yani. Bunlar ne kanka? elli tane. Aa, biri... Aa, M K varmış lan. M K niye almadın sen? Kanka bir dursana. Bir, bir şeyler yapacağım şurada. Ha şöyle yapalım o zaman. M yirmi dört M K yapalım. Sıkma kanka. Teşekkürler. Bunlara gerek yok o zaman. Şunu atalım. Bunu atalım. Bir daha sıksana sen. Şimdi bir beynini patlatmak farz oldu. Ay vuruyor ya. Vuruyor ya bir de. Hiçbir şey değişmeyecek. Hala loot alabilirim. Şu içerideki çocuğu lootlayalım. Sonra arabaya gidelim. Bunun V S'sine girmemize gerek yok sanırım. Buradan giriş var mı lan? Ya varsa? Ah sekiz x. Oh. Abi sniper'da ben şey oynayamıyorum ya. <clears throat> altı oynayamıyorum sniper'da. Bu açı çok kötü burada. Ah be. O, o headshot gitseydi öldüydü direkt. Neyse. Hala pikliyor musun kanka? Çık o zaman önden. <laughs> Ay. Just One YouTube. Bir YouTube'cu bir de Twitch'çi vurdum. Oh. Bir sürü video çıktı çocuklara. Ya bunun yanına altı, altı almamız lazım ya.
Airdrop tarafı ya. Burada bir smoke kullanımı yap yapmak şart. Geri döneceğim. Şu şeyi de alalım. Oh. Geri döneceğim ve öleceğim kanka. Ama kendi arabama öleceğim. Taşkın beş yüz bit. Teşekkürler. Vay be, oyunda drop varmış demiş. Evet abi var. Var. Vallahi billahi var. Ben dünden beri ilk kez mi alıyorum bu drop'u? Sanırım ilk kez alıyorum ya. Dünden beri. Oo Ayda hoş geldin canım. Vay kardeşim helikopter çağırmış. Kardeşim helikopter. Aa uçağı da geliyor lan. Hemen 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 gitmen lazım oraya. Bence hiçbir şeycikler olmaz, oraya yetişebilirim. Hadi oğlum. Aldı çocuğu götürüyor. Allah. Oğlum benim bu araba... Araba beni öldürdü zaten kanka. Senin öldürmene gerek yok. Pompalısı var çocuğun. Sakin ol kanka. O nasıl bir atlayıştı? Fıs fıs İsmail gibi fıs fıslıyorum ama spreyin asla çıkmıyor. Ha? Oo! Sen daha... A- a- Aynen kanka. Vurdun şu an. Evet olacak. Yapabilirsin, inanıyorum. Ay red zone. Ay bana bir şeyler oluyor. Nereden sıkıydı o? Canına kıydığın. Göremedim ya. Burada bir burada bir yerde gizleniyor. Oğlum çok soğuk oldu lan.
Araba sen beni bekle, burada geliyorum. Abi hayır ya. Bu kadar fıçık fıçık çıkır çıkır şeyler oldu öyle. Önümdeki adam bu kime? Orada biri daha mı var acaba ya? Anlayamadım. Yo, bu araba onun arabası. Okey. Bu, a, bu arkaya bakmaya durdu bence. O zaman şurada bir tane adam var. Aha ha ha, yakaladım. Mermi yetecek mi? Yetmez olur mu kanka? yetmiş altı tane mermim var. Oyunda yirmi kişi var. Ya herkese tek atacağım. Güzel yetiyor. Öyle bakmak lazım kanka. Ya yirmi mermi bile bana yeter şu anda. Güzel düşünce değil mi? Bu kafadan sen de istiyor musun? Şuradan bir koşun var senin kral. Evi lootluyor ya. Kardeşimiz lootlasın. Lootla kanka. Burada arkalanır mıyım? Sanmıyorum ya. O kadar çok adamın olacağı bir bölüm değil burası. Aslında bir bakıma öyle. Ama yirmi kişi kalmış. Hepsi yoktur ya burada adam. Bak söylemiştim. Yetiyor artık. Çocuk ne korkmuştur var ya. Yerinden zıplamıştır. Ya milletin kas gücü varsa. Kanka benim mermiler güdümlü. Benim mermiler fazla vuruyor.
Abi on bir saattir P U B G oynuyorum. Dün, dünkü yayından bugüne ikinci airdrop'umu alıyorum. Ne düşünüyorsunuz? Hemen yorumlara alalım. Ben diyorum ki öldüm bu airdrop'u almaya çalışırken. Kanka bana müsaade. Çalış! Abi bu oyunda bir bir bug var arkadaşlar. Tam olarak anlayamadığım bir sebepten dolayı arabayı durdurduktan sonra çalışması için böyle bir beş saniye geçmesi gerekiyor. O süre zarfında arabada böyle ee, oturuyorsunuz sabit. Bazen böyle bindim mi tam çalışıyor. Bazen bindim mi gitmiyor falan. Garip. Hararetten herhalde. Yağız iki dakikada dört reklam geldi. Kanka e, Twitch bu aralar coştu. Şey e, yapman gereken şey on T L'ye abone olmak. Veya sekiz T L'ye Twitch Prime kullanmak. Aha. Abi içi, oğlum sen delik misin kanka? Senin içi çocuk kalbi delik kanka bunun. Çünkü vurduğum mermi kafasında değil kalbine doğru sıktım. Kafasına sıkmam gerekiyormuş. Kalpten vuruyor tek yemiyorum işte. Bazı kalpsizler böyle tek yemiyor kanka. İçinden geçiyorum ben. Tamam nereye gitsek nereye gitsek. Şurada oynayalım oyunu. Uy, yangın var. Yangın var. Sen yanıyorsun kanka. Ben de ölüyorum kanka. S L R. Şimdi kaçmamız lazım ya buradan direkt. Sıkıntı yani bu eleman. Bir şey söyleyeyim mi? Şu oyunda tek korktuğum silah ama cidden S L R ve M K. Ya şu iki yedi altmış iki silahtan gerçekten fightlarken çekiniyorum yani. Ha, hasar çok fazla. Baksana kanka bir vuruyor. Şunun cana bak cana. İçimden geçti çocuk resmen. İki vuruşuyla. Şu sağ compound'u kapatalım.
Oğlum normal bir şey değil yani bu S L R'ın vuruşu. Bak kanka bir. Bekliyor ya bir de ya. Kıyamam ya. Bu fight bitmez ama sen bana oradan sıkmazsan. Bir de safe'i bana doğru çekti. Ne yapacaksın sen? Koşman lazım bana doğru. Veya benim arkalanmamı beklemen lazım. Hangisi? Tabii ki de benim arkalanmamı bekleyeceksin. Hürmetler kardeşim. Saygılar. Şu S L R'lı Ace sıkan diye tahmin ediyorum. Eğer S L R'lı çocuk öldürürse senior. Okey. Tamam. Çok güzel. Bu burada buraya sıkıyordu ama. Abi işte bu kadar. Ya oyun böyle açılır arkadaşlar. A W P'miz de oldu beleş. Beleş A W P. S L R'lı adam orada öldürdü. Benim benden haberi vardır. Smoke lazım bize. Bu çocuk airdrop'a geliyordu. Demek ki airdrop'u almadı. Yalan. Almışlar. Olsun. Bu çocukta A W P mi var? Yok. O da yalan. Bütün infolar <laughs> yalan. Bu nasıl bir oyunculuk? Ne oldu lan? Ha, neyse. Aa, kit alamadım. Neyse bir dahaki loot'tan kit almamız lazım. Smoke'um kaç tane var? Azıcık molotof bırakalım. Güzel. Buraya kit alacağız. Veya varsa medkit. Başka bir şeye gerek yok. Şimdi Volnova çıkacak. Volnova'da adam vardır. Onları bir onları bir temizleyelim. Buradan adam gelir. Gelmezse de e, en azından arkamızın boş olduğundan haberdar oluruz. S L R'lı çocuğa denk gelmek istemiyorum ya. Da şu an değil. İlla ki bir yerde denk, denk vuracağız kafasına da. Daha erken.
Baba orada hala bak milleti nasıl darlıyor. Köpke seni. Tamam, önünü aldık. Alan bizim tarafı bize doğru verdi. Ee, önümüzdeki compound'u boşaltalım. Sonra onun koşuşunu engelleyelim. Burası boş mu değil mi bilmiyorum gerçi ama. Bir tane molotof atalım kanka, hani ben geldim falan. Adam varsa zaten bir tepki verir herhalde. Adam olduğunu düşünmüyorum. Hiç adım sesi bile gelmedi. Hello bro. Selamünaleyküm dedik. Girdik içeri, yukarı baktık. Tamam. Şimdi bu çocuğun bir koşturmamız lazım. Bu S L R'lı kardeşimizdi. altı X M K'ya öldü. Çok güzel yakaladık. Bir, bir sonraki oyunu tahmin ettik ve kafasına vurduk. Gerçekten bugün beynimizi kullanıyoruz oyun oynarken. Uzun zamandır yapmadığımız bir şeydi. O tepeden başka kimse gelmez değil mi ya? Bence gelmez. Ama arkalanabilirim gibi geliyor. Bu S L R'lı çocuk iyi bakmıştır bence oralara da, yine de bekleyelim biraz. Adam mı o? Değil. Okey. Şimdi bekliyoruz abi. Bekleme aşamasındayız. Alanı kapatsın. Bir sonraki alanda zaten bize çekecek umarım. Ya da ortaya doğru verecek. Aynen bize çekti. Çat. Oğlum tam bize çekti ya. Son iki kişi kaldı ve şurada bu fightlayanlardan birisi gaza ölmüş olabilir. Adamlar bana doğru koşacak. Hiç ekstra bir şey yapmama gerek yok. Belki şu ön, ön engebede oynayabilirim. Aynen ön engebe daha güzel duruyor. Biraz daha riskli ama alabiliriz. Çünkü burayı temizledim. Ama bir ön, ön engebede daha oynamadık mı peki? Oynadık. Peki bir ön... Oğlum nasıl ölmedin lan?
O çocuğu öyle sıkarken ve şimdi ben arkalanabilirim. Boost içtim yanlışlıkla. Bunun bir koşuşunu engelleyelim. Koştu mu acaba? Tren de tam zamanında geldi. Adamsın tren. Gerçekten <laughs> mahvettin oyunumuzu şu an. Koştu mu oğlum bu çocuk? Çözemedim o, o olayı. Yok, koşmadı. Öldü. Şimdi yüksek ihtimalle o adam sağ, sağıma kadar koşturdum. Ya aslında o adamdan çok haberdar değilim. Pozisyonu da bırakamam ama ya. Yok, o, o burada oynayacağız. Başka yer yok abi. Sağda olmak zorunda. Aynen, smoke da oradan geldi. Ama sanki sağdan sola doğru smoke attı. Fake smoke gibi. Ne dedin o işe? Ha? Tek zeki o mu? Tek zeki o mu? Değil. Değil kanka. Değil. Bu oyunda tek bir zeki vardı. O da... Hadi eyvallah. <laughs> Çok egoistçe bir oyundu. Kendimi te- tebrik ediyorum. Daha önce hiç bu kadar egoistçe bir video çekmemiştim. Videonun adı egoist video olsun. <laughs> Neyse, güzel maçtı. Eğlenceliydi. Sakin oynadık. Beynimizi kullandık. Uzun zamandır yapmıyorduk. Tebrik ediyoruz kendimizi. Bu arada hemen size dükkandan skinlerimizi de gösteriyoruz. Şu şekilde. Ee, bin üç yüz kırk G-Coin'e buradan bizim skinlerimizi, bundle'ımızı satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık bir kırk küsür günü kaldı. Bitecek. Yani eğer almazsanız gidecek. Hatta ben bu videoyu paylaştığımda on günü falan bile kalmış olabilir. Videolar biliyorsunuz ki bazen geç geliyor. Ee, o yüzden aldınız aldınız. Alamadınız anla ki. Eğer indirim istiyorsanız bin üç yüz kırk G-Coin zaten çok fazla, yani biraz fazla bu ekonomik şartlarda ama biraz da sizin için bir indirim şeyimiz var. O da şu şekilde. Ee, eğer Twitch Prime kullanıyorsanız burada Prime, Drop ve Skinler için destek bölümü var. Buraya tıklıyorsunuz veya YouTube'dan da izlediyseniz yorumlar kısmında var. Facebook, Google, Discord, Twitter giriş yapıyorsunuz. Girişi yaptıktan sonra buradan içerik oluşturun destekle diyor. Burada on K days bu bizim kodumuz. Bizi destekliyorsunuz. Sonra bağlı hesaplar, Steam hesabı, Amazon ve Twitch hesabı, bunları bağladıktan sonra bizi de buradan destekledikten sonra Prime P U B G yazıyorsunuz Google'a. Ee, bu en sağ taraftan Premium ikmal paketlerini topluyorsunuz efendim. Prime kullanmak çok mantıklı çünkü bayağı bir G-Coin veriyor. Yaklaşık bir e, üç dolar ile üç yüz dolar arasında G-Coin düşürebiliyorsunuz. Genelde üç dolar çıkıyor ama en azından G-Coin G-Coin'dir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. G G.